Atma, atma. Atma. Atma, orada yine var. Herhalde yine var orada. Ufak ördek. Şila kediyi gördü. Yukarıda gördüğünüz gibi kediye zor ediyor. Ağaca çıkacak. <laughs> Ağaca mı çıkacaksın kız? Ağaca çıkıyor arkadaşlar Kila. <laughs> Yavrum sen neysin? Aslan mısın? Çıta mısın? Neysin? <laughs> Kediye ulaşmak için ağaca çıkıyor arkadaşlar. <laughs> Hadi yakala kızım. Hadi. Hadi orada. Orada. Hadi. Nasıl çıkacaksın yukarıya? Nasıl? Düşenle bir tarafını kıran. Tamam tamam tamam, in aşağıya. Hadi düşeceksin. <laughs> Düşeceksin. Sıpa. İn aşağıya hadi. Tamam. İn aşağıya hadi. İn. Aşağı in. Düşeceksin de bir tarafını kıracaksın hadi. Hadi kızım hadi, oraya nasıl çıkacaksın? Kila in aşağı. İn. İn aşağı. Kız in, bir tarafını kıracaksın. Düşeceksin. Sıpa ne işin var ağaçta? Kız in aşağıya. İn babanın yanına.
Oğlum eşek. Hadi gidelim hadi, vallahi çıkar da düşer bir tarafını kırar. Şila ona perma vermiş demek ki. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü parlama ördek avında epey gezdikten sonra iki tane, üç tane behri kalktı. İkisini vurduk. Biri gitti. Nasipte şimdilik bunlar varmış. Şila ördeklere bile perma verdi. <laughs> Aferin benim kızıma. Tebrik ediyorum seni. İki tane behrimizi vurduk, ördeğimizi vurduk, şükürler olsun. Nasip, dolanıyoruz daha. İnşallah kotalarımızı bugün doldururuz. Güzel bir av günü. Hava çok fazla soğuk da değil, sıcak da değil. Çok güzel bir ortam. Herkese iyi seyirler. Rastgele. Hadi al, hadi al. Hadi. Dur bak, bunlar nasıl olsa yeri belli, dur. Şuraya gel. Burada dört tane var. Orada iki tane vurdum.
Şila gel. Şila gel. Gel. Buraya iki tane düştü. Gel kızım, hadi bul. Hadi bul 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 bul. Aha burada. Birini buldum. Birini buldum da öbürü nerede bilmiyorum. O da bu taraftadır. Gel Şila.